Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ayına doğanlar için, yükselen Koç burcu için, Güneş burcu Koç için on sekiz yirmi dört Eylül haftası için tarot açılımı yapıyorum. Koç burcu için on sekiz yirmi dört Eylül haftası nasıl geçecek? Bakalım önemli olaylar neler olacak? Evet, Koç burcu niyetine. Değnek kraliçesi, araba, değnek yedili, kılıç ikili, değnek kralı, kupa kralı, tılsım kralı ve büyücü. Evet. Değnek kraliçesi ne diyor arkadaşlar? Demek ki e, ya kariyerinizle ilgili ya da anladığım kadar yani başka bir durumdanızla ilgili bir önemli bir gelişme olacak arkadaşlar. Mesela kariyerinize ilgili yükselmek için, kariyerinize başka bir pozisyonu almak için bu istediğiniz şeyler, planladığınız şeyler uzun zaman devam eden uzun zaman bunu için planlar kuruyorsunuz. Uzun zaman bunu için hazırlık yapıyorsunuz belki. Ve gelecek hafta bununla ilgili bir önemli bir gelişme olacak. Mesela ya pozisyonu değiştirmek ya da kariyerinizi yüksel-, yükseltmek için bir gelişme olacak. Böyle ilgili, kariyerle ilgili bir güzel bir gelişme. E ve bu gelişme de bak bu gelişme oldu ve burada bir, bir sınava girmeniz gerekebilir. Ya da mesela istediğiniz şeyler ulaşmak için, mesela kariyerinize ilgili istediğiniz şeyler ulaşmak için kendinizi savunmak gerekebilir. Kendi belki yaratıcı, profesyoneli daha çok göstermenize bir gerekir bir durum olacak. Ama, ama sanki siz bir şey burada reddediyorsunuz. Bak gerçekler bu. E ve bu siz bunu yapmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu reddediyorsunuz. Mesela ya da bir şey anladım, planladığınız şeyler, bunu ulaşmak istiyorsunuz. Evet, çok iddialısınız, çok özgüvenlisiniz. Ya mesela bir konuda bağımsızlık, bağımsız olmak istiyorsunuz ve her şeyi siz kontrol etmek istiyorsunuz. Mesela böyle bir de durum olabilir. Bu özel hayatınızda artık kimseye karışmamak istemiyorsunuz. İş hayatınızda olabilir. Artık bağımsız olmak istiyorsunuz ve bunun için bir şey yapacağım diyorsun ya da bunun için diyorsunuz birinde görüşme yapacağım. Mesela Bağımsız olmak için kimde olabilir? Bir, bir yerde çalışıyorsanız mesela şef, şefinizle bir görüşme olabilir. Bu konuda, bu görüşmeden sonra arkadaşlar unutmayın ki çok iyi kendinize göstermek gerekiyor. Bak böyle bir durumunuz varsa bir yerde görüşme olacak. Bir mülakat olabilir ya da bir sınav olabilir. Bu, bu sınav, bu mülakat olsun, bir görüşme olsun sizin için çok önemli burada. Çünkü bu da bu e, kariyerinize ilgili etkileyecek ya da geleceğinizle ilgili etkileyecek bir ola, e, önemli bir durumlar olacak. Ve mutlaka kendinize iyi göstermeniz gerekiyor. Ama nedense burada kılıç ikilisi var. Siz her şeyi reddediyorsunuz. Bir, bu gerçekler bu. Evet. Demek ya da bu ya da bir siz bağımsız olmak istiyorsunuz. Kendi hayatınızı kendi istediğiniz gibi kurmak istiyorsunuz. Ama bunu birler engel oluyor arkadaşlar. Bir engel oluyor. Ve bir kişiye, bu bir erkek olabilir. Bu, bu konuda size izin vermiyor ya da yolunuzu kapatıyor. Mesela siz izleyici kadın, Koç burcu. Bir yere girmek istiyorsunuz. Kendinizi geliştirmek için ya bir kursa mı katılmak istiyorsunuz ya da başka bir şeyi. Belki araba sürücü kursuna, sınavına girmek istiyorsunuz. Ama bunu bu konuda birler size engel çıkıyor arkadaşlar. Bir engelin peşin var ya da doğru zaman değil. Ya da yeterince hazır, hazır değilsiniz bu sınava girmek, bu mülakata girmek. Belki biraz daha hazırlanmanız gerekir sevgili Koç burcu. Evet, istediği şeyler ulaşıyorsunuz. Ee, ulaşacaksınız ama bunun için biraz daha fazla enerji harcamanız gerekiyor. Mesela biraz daha kendinizi, yeteneklerinizi geliştirmeniz, kendinizi, profesyonelinizi geliştirmeye ihtiyacı olacak. Bak böyle bir durumu varsa mesela özellikle araba ehliyet sınavına girecekseniz bilin ki biraz daha fazla hazırlanmanız gerekiyor. Biraz bir şey eksik var. Ee, onun için bu sınavı başarılı geçmek istiyorsanız biraz daha fazla kendinize tecrübe edin. Daha fazla pratik yapın. Bu sınavı başarılı olsun. Ama sonunda evet sonunda başarılı, başarılı sınav geçiyor. Bak böyle baş, sonra bir elinize mesela bu ehliyet sınavıysa başka bir sınavıysa elinizde olumlu sonuç alıyorsunuz arkadaşlar ve sonunda önünüz değiş, önünüzde bu sonuç aldığınızdan sonra sevgili Koç burcu e, elinde bir sürü imkanlar geçiyor. Önüne açılıyor.
Önü açılıyor ve daha çok özgür oluyorsun. Daha çok e, kim bağımsız oluyorsun ve istediğin şeyler yapıyorsun. Elinde bir, bu olumlu sonuçtan sonra elinde bir sürü imkanlar geçiyor. Onu unutma. Ya da mesela bu sınav demeyelim, iş konusunda bir kariyerinizde yükselmek istiyorsunuz. Yine tekrar kendinize tecrübe göstermene gerekir mi? E, profesyonelizmi, yetenekleri, ne bileyim ne varsa bak değnek yedilisi çok hazırlamanız, çok e, kendinize ön plana çıkartmaya gerekiyor. Burada bir durum olacak. E, ve böyle bak e, evet bir engellere takılacaksınız. Bunu unutmayın. Ya kendi içinizdeki engeller olabilir. Bak kendinizde e, bazı içinizde bir şüpheler olabilir. Ne bileyim İçinizde bir başka bir olumsuz bir duygular içine kapılabilirsiniz. Bu da size daha engel çıkabilir. Ama e, bu engelinizi kaldırmak için de e, bilin ki imkanları da olacak ve bu engel e, engel tamamen size engellemeyecek bu durumu. Bu, bu engelinizi hayatınızda yolunuza kaldırabileceksiniz. Ve sonunda Tılsım Kralı ya da bu konuda birileri size destek çıkacak, yardımcı olacak. Bu engel kaldırmak için. Ya da bu da bir ulu, siz kendinize yapacak biraz fazla mücadele verip bu engeli kaldırabileceksiniz. Ve sonunda istediğiniz şeylere ulaşıyorsunuz. Sonuçta güzel bir anlaşma mı imzalıyorsunuz? Güzel bir şey mi satın alıyorsunuz? Ya mesela araba almak istiyorsunuz. Bak böyle bir durumu da görüyorum burada. Araba almayı düşünüyorsun. Belki bir konuda bir engeller var ya da fiyat konusunda anlaşamıyorsunuz. Ya da bu arabaya almak için başka kişiler, başka talipler de var. Böyle bir rekabetle durum olabilir. Ee, ama sonunda iyi bir teklif geliyor, iyi bir adım atıyorsunuz ve sonunda bu mesela bunu satın alıyorsunuz. Bu şeyleri satın alıyorsunuz ve önünüze açılıyor. Bak sonuçta sonuç sonunda büyücü kartı. Bu ne demek? Önün, elinizde bir sürü imkanlar geçecek. Bir, bir sürü e, hayatınıza ilgili yeni bir adımlar yapabileceksiniz. Yeni bir e, hayatınıza olumlu bir şekilde değiştirebileceksiniz bu imkan sayesinde. Bağımsız oluyorsun. Bak büyücü kartı ne demek? Her şey senin elinde. Bütün her şey senin elinde oluyor. Senin hayatı senin elinde. Ya bu bir anladığım kadar bir hedefiniz var. Bir hedefinize ulaşmak ihtiyacınız olacak. Evet, bir sürü engeller takabileceksiniz ama bu engelleri de kaldırabileceksiniz, unutmayın.
Bunlar imkanınız olacak. Evet, Koç burcu. Sınırsız bolluk hayalinizi gerçekleştir diyor. Hayalinizi neyse diyor, hayalinize peşinize gidin diyor. Hiçbir şeyin bu hayalinize e, hiçbir şey engellemesine izin vermeyin. Kendinize, başkalarınıza besleyin diyor. Büyücü kartı hazırsın diyor. Ha, bak hayalinizi gerçekleştirmek için kabiliyeti ve kaynaklarınız var. Bak sevgili Koç burcu, hayaliniz neyse diyor. Hayaliniz var anladığım kadar burada. Bu hayalinize peşine gitmeniz gerekiyor. Gelecek hafta bu hayalinizi gerçekleştirmek için elinize imkanları olacak bunu. Bu imkanlarınıza yararlanın. Unutmayın. Dünya bak iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet. Aydınlanmaya giden yol. Evet, dünya kartı sonunda bu hayaliniz neyse bu hayalinize başarılı bir şekilde ulaşacaksınız size diyor mesela. Sadece hayalinize peşinize gidin. Ee, engeller ne olursa olsun bu engellerinizi kaldırmak için de imkanlarınız olacak ve bu hayalinizi gerçekleştirmek için imkanları olacak, unutmayın ve sonunda bu hayalinize ulaşacaksınız. İyi ki bak, iyi ki ben bu hayalinde vazgeçmedim diyeceksiniz, unutmayın. Ve bazı planlarınıza ilgili, karışık planlarınıza ilgili aydınlanmaya giden bir yol demek ki bazı durumlara bir aydınlığa gelecek artık. Aydınlanma dönemi geldi sizin için. Aydınlığa çıkıyorsunuz sonunda, sonunda sevgili Koç burcu. E burada da falımız sona erdi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.